Ee, Yahya Kemal'in Bebek Gazeli.
Evet.
Orada geçer. Ee, ne kaldı ruha teselli şaraptan başka? Boğazda üç gecelik mehtaptan başka. Bu halka verecek mülki malimiz yoktur. Beş on gazelle şu kalbi haraptan başka. Huzuru la yetenahiye varmamız yegdir. Nedir hayat uzayan ıstıraptan başka?
Felekten istemeyiz yeryüzünde varsa huzur. Kemal semti hamuşanda habdan başka.
Habdan başka.
Aman Allah'ım.
Evet.
İzah buyurun efendim lütfen. Seyircilerden tenkit alıyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Felekten bir de okur musun o?
Felekten istemeyiz. Yeryüzünde varsa huzur.
Olsa bile istemiyoruz. Felekten huzuru iste, istemeyiz.
Lazım değil. Ama bir istisna koymuş.
Sadece kemal semti hamuşunda habdan başka.
Kemal habdan.
Tabi mezarlıktaki uykunun, huzurunun yerini hiçbir, hiçbir şey tutamaz. Bir bu var. Bir de kemal semti hamuşunda. Ee, kemal, olgunluk artık susmak demektir. Yunus Emre durmadan konuşuyor ama taptuktan çıt çıkmıyor. Çünkü o kemal ehlidir. O uyku, o istigrak hali aslında uyanıklığın ta kendisidir ve kelama yer yoktur. Sözler yerde sürünür artık. Habdan başka dediği budur işte.